Senin ne işin var burada?
Sana geldim. Seni...
Git buradan Türkan.
Somer. Somer lütfen aç kapıyı. Konuşalım.
Sana buradan git dedim Türkan.
Gitmiyorum. Gitmeyeceğim de.
Türkan, ben şu anda senin ne sesini duymak istiyorum ne de yüzünü görmek istiyorum, tamam mı? Git lütfen.
Suratıma kapıları da kapatsan, perdeleri de indirsen ben seni seviyorum. Sevmeye de devam edeceğim. Ne zaman benden, bizden vazgeçersen o zaman çıkıp gideceğim hayatından. Söz.
Boşa nefesini tüketme.
Somer, bak şu an bana öfkeli olduğun için böyle davranıyorsun biliyorum. Beni sevdiğini, benden vazgeçmediğini biliyorum. Ben yüreğimin sesini dinlediğim için buraya geldim. Bak, insanın kalbi yorulduğunda, bütün umutları tükendiğinde sevmekten vazgeçer. Yanılıyorsam söyle. Söyle Somer. Gerçekten artık beni sevmediğini söyle. Bütün umutlarının tükendiğini söyle. Eğer böyle bir şey varsa, benden vazgeçtiysen giderim buradan. Umudun, sevgin bitti mi? Cevap ver Somer. Bitti dersen gideceğim buradan, durmayacağım burada.
Somer. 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 Somer aç kapıyı.
Türkan! Türkan!
Şu ileriden sağa sapacağız biz.
Sağ mı? O yoldan mı gideceğiz?
Hı, evet lütfen. Anneciğim, babaya mı gidiyoruz güzel kızım? Babaya mı gidiyoruz?
Somer? Somer!
Neredesin sen?
Ay! Somer ödümü patlattı. Niye bağırıyorsun?
Ya neredesin 2 saattir Türkan Türkan diye bas bas bağırıyorum. Oyun mu oynuyorsun benimle?
Ya ne oyun oynaması? Arkada kapı var mı diye ona baktım. Kapı varsa arkadan girecek.
Yok kapı falan.
İyi yoksa yok. Niye o zaman bana bakmaya çıktın? Donarım dışarıda. Sana ne?
Geç hadi içeri.
Ne oldu? Vicdana mı geldin?
Yok, gelmedim vicdana falan. Taksi çağırdım senin için. Gelene kadar bekle işte içeride.
Taksi çağırdın. İyi. İyi ben beklerim burada. Taksi gelince de biner giderim.
Türkan delirtme beni, gir içeri. Hadi. Hadi. Geç şuraya. Taksi gelinceye kadar ısınırsın.
Somer eğer sevgin bittiyse, bizden vazgeçtiysen...
Ayakkabılarını da çıkar da ayakların da ısınsın.
Ne güzel bir yermiş burası. Ne zaman canım bir şeye sıkılsa buraya gelir misin? Baban söyledi. Sağ olsun. Yani ben de oradan buldum burayı. Yani ben de burada birkaç saat kalsam bütün derdim sıkıntım gider. Ay, insan huzura erer burada. Ama sana bir faydası olmamış belli ki. Ha dışarıda uluyan korkunç kurtlar, ha sen. Hiçbir farkınız yok. Diyeceğim de en azından onlar uluyarak iletişime geçiyorlar. Sende o da yok. Ama sen konuşmamayı yemin ettin herhalde. Hı?
Aç aç. Biraz daha aç. Duyulmuyor.
Somer, biliyorum bana çok kızgınsın. Kiraz'ı merak ediyorsun. Kızımız çok iyi, için rahat olsun. Çok özlemiş babasını. Yeni yıl sürprizi yapacakmış.
Ay çay mı demleyeceksin, ne iyi olur vallahi. Taksiciyi de kurtlar yedi herhalde. Gelemedi bir türlü.
Bu diziyi engelsiz.kanald.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.